Merhaba arkadaşlar. Larynx'i anlatacağımız bu ikinci videoda larynx'in zarlarını ve kaslarını inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle gördüğümüz yapıları bir tekrar edelim. Hyoid kemiği görmekteyiz. Cornu superior ve cornu minus ve cornu majus'unu. Şurada tiroid kıkırdağını görmekteyiz. Altında krikoid kıkırdağın üzerinde kaslar olduğu için göremiyoruz. Kıkırdaklardan, kaslardan ve zarlardan oluşmuştur demiştik. Şöyle şu en dışta gördüğümüz kasın ismi musculus thyrohyoideus. Bu biliyorsunuz hyoid altı kaslardan bir tanesidir. Bunu kaldırdığımızda şöyle kaslara bir göz atalım. Öncelikle şöyle, bu yine dış kaslardan birisi olan musculus stylopharyngeus kasıdır. Şurada musculus cricoarytenoideus lateralis ve musculus cricoarytenoideus posterior görüyoruz. Cricoarytenoideus lateralis ve cricoarytenoideus posterior kaslarını görmekteyiz. Şurada musculus thyroarytenoideus kasını görmekteyiz. Şuradaki kasımız musculus arytenoideus. Biliyorsunuz bunun iki bölümü var. Pars transversa ve pars obliqua. Yine bu kasın bir kısmı epiglot kıkırdağına doğru uzanır ve buna da musculus aryepiglotticus ismi verilir. Şöyle çevirdiğimizde şurada musculus cricotiroideus kasını görmekteyiz. Pars rectası ve pars obliquasını görebiliyoruz. Bunu çıkardığımızda yine musculus cricoarytenoideus lateralis daha net bir şekilde görünmektedir. Yine bu kasların iç kısmında hemen ses tellerinin kenarında musculus vocalis isimli kaslar vardır. Bunun için diğer maketten yardım alalım. Şöyle baktığımızda hemen ses tellerinin yanında musculus vocalisleri görmekteyiz ki ses tellerinin arasındaki aralık rima glottidis olarak isimlendirilir. Şöyle açılıp kapanabilen bu kısım mizmar aralığı adını alır aynı zamanda. Burası solunum yollarının önemli bir bölümüdür. Şimdi larynx'in zar yapısını inceleyeceğiz. Larynx'in zar yapısı iki bölümde incelenebilir. Öncelikle larynx'in boşluklarından bahsedelim. Vestibulum laryngis, larynx'in giriş kısmı.
Şurada gördüğümüz kısım ventriculus laryngis ve daha aşağısı da cavitas laryngis inferior olarak isimlendirilmiştir. Larynx zarlarından üstte kalan kısım membrana quadrangularis adını alır. Bunun serbest olan üst kısmı plica ariepiglottica olarak isimlendirilir. Serbest olan alt kısmı ise ligamentum ventriculare olarak isimlendirilir ki aynı zamanda bunlara yalancı ses telleri de denir. Altta kalan bölüm conus elasticus'tur. Conus elasticus'un serbest olan üst kısmı ligamentum vocaleleri yani ses tellerini oluşturur. Ki işte ligamentum vocaleler ile ligamentum ventriculare arasındaki bu yapıya da ventriculus laryngis ismi verilmektedir. Şöyle baktığımızda epiglot kıkırdağını hyoid kemiğine bağlayan ligamentum hyoepiglotticum, yine tiroid kıkırdağına bağlayan ligamentum thyroepiglotticum isimli zarları görmekteyiz. Şöyle önden baktığımızda da yine tiroid kıkırdağı ile hyoid kemik arasındaki membrana thyrohyoidea'yı görüyoruz ki önde <coughs> bu kısım yoğunlaşarak ligamentum thyrohyoideum'u oluştururlar. Yine krikoid kıkırdağın üstünde ligamentum cricotiroideum, altında ise ligamentum cricotrachealis isimli yapılar bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.